Diyoruz ki ya biz Müslümanız. Bir Müslüman Allah'ın şeriatına göre yaşayabilir. Allah'ın yasalarının dışında bir yasa kabul edemez diyoruz. Adamlar diyor şunlara bakın ya. Devletin televizyonuna çıkıp şeriat propagandası yapıyorlar. Kendi öz yurdunuzda şeriat isteyemiyorsunuz. Kendi öz yurdunuzda Allah'ın şiarlarının ikame edilmesini isteyemiyorsunuz. İnsanlar birbirlerini öldürüyorlar. Sokaklarda, caddelerde kimin gücü kime yeterse insanlar birbirini öldürüyor. Diyorsunuz ki ya bakın sizin bu çözümleriniz çözüm değil. Yıllardır çalışıyorsunuz. Bilim adamlarını topluyorsunuz. Hukuk adamlarını, yasa adamlarını topluyorsunuz. Kanunlar çıkarıyorsunuz. Çözüm olmuyor diyorsunuz. Bizde bir çözüm var. Yani uygulanmış ve sonuç alınmış olan bir çözüm var diyorsunuz. Vay efendim diyorlar. Siz nasıl olur da bilmem kimin kurduğu bu ülkede hala on beş asır önceki bir e, yasadan bahseder. Bunlar gericidir, bunlar çağ dışıdır diyorlar. Kendi memleketinizde herkesten fikir istenen bir yerde kendi inancınızın gereğini söyleyemiyorsunuz. Yani mesela çıkıp şunu diyebiliyorsunuz. Yani komünizme dönelim. Komünizm çözüm olabilir dediğiniz zaman e, kabul etmiyoruz, yanlıştır diyorlar ama kimse tepenize çullanmıyor. Veya diyelim çıksanız deseniz ki yani mutlak özgürlük getirelim. Anarşi olsun. Yani dileyen dilediğini yapsın. Bütün bu sorunlar çözülür dediğinde gençler işte diyorlar ot çekmişler, kafaları güzel, ne dediklerini bilmiyor. Bu kadar. Yani en ağır tepki gösteren anarşistlere diyor ki bunlar ot çekmişler, kafaları kafaları güzel, bu kadar. Ama ötesi ötesi yok. Ama siz Allah'ın da bir yasası var. Yani Allah'ın yasasını da uygulayabiliriz. Kısas yapalım diyorsunuz. İnsan öldüren biri varsa bu insan öldürene kısas yapalım e, diyorsunuz. Bakın nasıl bıçak gibi bu adam öldürmeler kesiliyor dediğiniz zaman ne gericiliğiniz kalıyor, ne yobazlığınız kalıyor, ne işte efendim vatan devlet düşmanlığınız düşmanlığınız kalıyor. Size burada kalmanıza müsaade ettikleri zaman da sizi kendi öz yurdunuzda parya durumuna düşüyor. Bir köle gibi hiç konuşmayacaksınız. Sadece size söyleneni yerine yerine getireceksiniz.